Merhaba arkadaşlar. Bugün plugin tanıtımının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, Komut Menü adlı plugin tanıtıyorum. Bu plugin'i Spew yani Okan abi yaptı. Kendisi son oyuncunun kurucularından. Ee, şu an sıfır nokta dört versiyonunda. Belki girdiğinizde e, yükselmiş olabilir. Gördüğünüz üzere burada da yazıyor. Kendi menünüzü oluşturup komuta atayabilmenizi sağlayan bir eklentidir diyor. Warp sistemini yapabilirsiniz. Yani komutla config dosyası burada birazdan ayarlayacağız hemen. Gördüğünüzde şöyle bir şey. Direkt bu sayfayı vereceğim zaten ben size. Buradan içeriği indire tıklarsanız ee, plugin'i indirirsiniz. Plugin'i indirdiniz, böyle bir şey gelir. Sonra server atacaksınız tabii ki. Hemen girelim. Time set day. Ee, config dosyasında menü ismi diyor. Mesela tıkladığımızda komut menü diyor. Bunu e, ImpureGaming on altı menüsü diyelim. Örneğin. Örnek veriyorum arkadaşlar. Ee, bunu direkt yenilemek için server'e reload atmadan atmatan atmadan K, e, K menü yenile yazarak ayarları yeniliyoruz. Ancak olmadı sanırsam. Şu an kaydettik ama büyük ihtimalle direkt reload atmamız gerekecek. Evet, reload atmamız gerekiyormuş. Buradan da Okan abiye ileteyim yani. K menü, K M yenile deyince olmuyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi böyle arkadaşlar. İtemini ayarlamak için mesela diamond değil de başka bir şey olsun diyorsunuz. Mesela ee, ne yapalım? Diamond block. Bunu şeyini bilmiyorum ismini tam olarak ama böyle yazınca çıkmaz arkadaşlar. Hmm, onun için bir glowstone, glowstone da düzgün olmaz ki. Mesela ee, Nether Star veya onu da yapmayalım ya. Emerald yapalım, Emerald. Mesela Emerald. Buraya büyük harflerle Emerald yazıyoruz. Kaydediyoruz. Reload atıyoruz ve gördüğünüz üzere açılmıyor.
Ee, şöyle gördüğünüz üzere ayarladığınızda açılıyor. Bunu tabii ki Essentials'tan ismini değiştirerek görebilirsiniz başlangıçta veya başka bir pluginle verebilirsiniz. Veya ileride belki plugin'e de başlangıçta verme olarak eklenebilir. Eşya ismi komut menü diyor burada. Bunun ne olduğunu anlamadım ancak. Ee, bunu ImpureGaming on altı diyelim. Örneğin arkadaşlar, şimdi şuradan aldık. Bunları böyle koymak istiyorsunuz. Şöyle mesela buraya yazalım. Ee, spawn spawn'a git dersek şu an gitmez çünkü şeydeyiz. Veya gidebilir de. Aynen gitmez. Çünkü plugin yok. Ee, ne yapabiliriz arkadaşlar? Sabah yap diyerek e, bu on dört bunları şey yapmayalım. Açıklama dünyadaki zaman zamanı sabah yapar yazar, yazabiliriz. Şunu şuradan sil. Ee, komut mesela time set day. Buna da gece yap diyelim. Hop. Ay be ya. Yap. Bunu yanlış yazmış. Ee, beşi silelim. Dünyadaki ne gece yapar. Mesela bunu da time set night. Arkadaşlar komut olmadığı için böyle veriyorum. Mesela bu dört diyor arkadaşlar. Bunlar ne oluyor? S-, e, sıra oluyor. Şöyle göstereyim hemen. Mesela bir, iki, üç, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu böyle gidiyor. on, on bir, on iki, on üç diye sırayla yani. Mesela şöyle yaparsak arkadaşlar. Burası kaçıncı olur? dokuz, on sekiz. Ee, kaç olur? yirmi yedi olur sanırsam. Büyük ihtimalle yirmi yedi. Mesela yazalım buraya. Veya bir tane daha kop-, kopyalayalım. yirmi yedi yazalım. Örneğin ImpureGaming on altı.
Say ImpureGaming on altı plugin videosu diyelim. Bunun da şeyini diamond yapabiliriz. Kaydedelim. Ve reload atarım serverımıza. Deneyelim gördüğünüz üzere. Açıklamasını yapmadık tabii ki. Sabah yap, gördüğünüz üzere gece yap. Sabah yap. Bu niye oraya kaymış tam olarak hesaplayamadık herhalde. dokuz on, on bir, on iki, on üç, yani yirmi üçmüş. Ulan toplamamıza files yirmi üçmüş arkadaşlar. Mesela açıklama kısmına da dur. A S D A S D ne yazacağız artık onu da Allah uydur gitsin. Reload yaz yazalım yine hemen. Gördüğünüz üzere oldu. Tıklayınca ImpureGaming on altı plugin videosu. Ee, buralara kendinize göre özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da eksik etmeyin. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Başka bir plugin tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.